Eşit bölmeli ağırlığı önemsiz çubuğa M K, M L, M M kütleli K L M cisimleri asıldığında şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerin hangisi kesinlikle yanlıştır? Sistem dengede ise dönme noktasına göre destek noktasına göre net torkun sıfır çıkması gerekir. Saatin dönme yönünde oluşturulan toplam tork zıt yönde oluşturulan toplam torka eşit büyüklükte olmalı. Çubuk eşit bölmeli olduğundan her bir bölme uzunluğuna bir birim dedim. Bu durumda M'nin torku M çarpı iki eşittir. K'nın torku K çarpı iki artı L'nin torku L çarpı bir, yani iki M eşittir iki K artı L olmalı. Burada arkadaşlar seçenekleri tek tek deneyeceğiz. K ve L eşit olabilir mi? K'ya bir, L'ye bir dediğimizde arkadaşlar K yerine bir, L yerine bir yazdım. Bu durumda iki M eşittir üç, M eşittir arkadaşlar üç bölü iki olursa sistem dengede kalabilir. Bu olabiliyor. B seçeneğinde K ve M eşit mi? bire bir dedim arkadaşlar. Tekrardan buradaki denklemde e, K ve M gördüğüm yere bir yazacağım. M gördüğüm yere bir yazdım. iki eşittir. K gördüğüm yere bir yazdım. iki artı L. Bu durumda L'nin sıfır olması gerekir. Burada arkadaşlar kütlesi verildiği için L'nin sıfır olma ihtimali söz konusu değildir. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Ağırlığı önemsiz şekildeki çubuk P, P ve iki P ağırlıklı cisimlerle dengededir. Bu durumda iplerdeki gerilme kuvvetlerin büyüklüğü T K T L olduğuna göre T K bölü T L oranı kaçtır? Arkadaşlar şekil birdeki sistemde bakın bu noktaya göre tork aldığımızda sistem dengede ise ağırlıkların torku ipteki kuvvetin torkuna eşit büyüklükte olmalı. Bölme eşit aralıklı olduğu için T K çarpı bir eşittir. Uzaklık bir bölmeydi. P'nin torku uzaklık üç bölme P çarpı üç artı P'nin torku uzaklık dört bölme P çarpı dört. Bu durumda T K'nın büyüklüğü yedi P kadar yaptı. Benzer işlemi ikinci şekilde yaptığımızda sistem dengedeyken arkadaşlar bakın bu noktaya göre tork aldık. Sistem dengedeyken T L'nin torku iki P'nin torkuna eşit olmalı. Bu durumda T L çarpı dik uzaklığımız üç eşittir. iki P çarpı dik uzaklığımız beş. Bu durumda T L'nin büyüklüğü on P bölü üç yaptı. T K bölü T L oranı yedi bölü on bölü üçten ters çevirdim çarptım. yirmi bir bölü on. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. O noktasından geçen sürtünmesiz eksen etrafında dönebilen ağırlığı önemsiz eşit bölmeli çubuk kuvvetleri etkisinde dengededir. Buna göre F üssü kaç F'tir? Sistem dengede ise O noktasına göre arkadaşlar tork aldığımızda saatin dönmesi yönüne zıt yönlü tork oluşturan kuvvetlerin e, bileşke torku saatin dönmesi yönünde oluşturulan toplam torka eşit olmalı. Bu durumda F çarpı dik uzaklık D kadar artı iki F çarpı dik uzaklık arkadaşlar üç D kadar eşit olmalı. F üssü çarpı dik uzaklık iki D kadar. Bu durumda F D artı altı F D eşittir iki F üssü çarpı D. Bu durumda yedi F D eşittir iki F üssü D kadarsa F üssü yedi F bölü iki olmalı. Doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuk şekildeki gibi dengededir. X'in ağırlığı G X, Y'nin ağırlığı G Y olduğuna göre G X bölü G Y oranı hangilerine eşit olabilir? Arkadaşlar burada sistem dengede olduğundan sistemin kütle merkezi iplerin arasında olması gerekir. X'in ağırlığının maksimum değeri için arkadaşlar sistemin kütle merkezi O bir noktası üzerinde olur ve bu durumda arkadaşlar bakın buradaki ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sıfır olur. Bu durumda X'in gerilme kuvveti, X'in ağırlığı en büyük olacak. O bire göre tork aldığımızda G X çarpı uzaklık bir, G X eşittir G Y çarpı uzaklık bir, iki, üç, dört, beş, beş tane G Y oldu. Bu durumda Y'nin ağırlığına G kadar dediğimizde X'in ağırlığı beş G kadar olur. G X bölü G Y oranı bu durumda beş çıkar. Bu sistemde arkadaşlar Y'nin ağırlığı en büyük değerde olduğunda bu durumda bakın O iki noktası etrafında çubuk dönme hareketi yapar. Bu durumdayken ipteki gerilme kuvveti sıfır olur. Sistem tam dönmeye başladığı anda e, denge durumu için konuşuyorum. X'in e, torku Y'nin torkuna eşit büyüklükte olması gerekir. X'in uzaklığı bir, iki, üç, dört bölme G X çarpı dört eşittir. Y'nin uzaklığı iki bölme olduğundan G Y çarpı ikidir. Y'nin ağırlığına iki G kadar dediğimizde X'in ağırlığı bu durumda G kadardır. Buradan G X bölü G Y oranı arkadaşlar bir bölü iki çıkar. Burada sistemin kütle merkezi iplerin üzeri ve arasında olabileceği için burada G X bölü G Y oranı bir bölü iki ile beş arasında olan her değer alabilir. bir bölü iki ve beş arasında olan her değer arkadaşlar G X bölü G Y olabilir. üç olabilir, beş olabilir, yedi olamaz. Doğru cevabımız bir ve iki C seçeneğinde verilmiştir. O noktasından geçen sürtünme ekseni etrafında dönebilen türdeş ve eşit bölümlü çubuğun ağırlığı dört Newton olup dört Newton ağırlığındaki P cismiyle dengededir. Buna göre O noktasındaki duvarın çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur? Arkadaşlar soru kökünde türdeş dediği için çubuğun kütle merkezi orta noktasında ve ağırlığı dört Newton'muş. Bakın buradaki T'nin bir tane düşey doğrultuda ve bir tane de yatay doğrultuda bileşen olacak. Açının dokunduğu tarafa kos geldiği için yatay doğrultuya sıfır nokta sekiz T, düşey doğrultuya da sıfır nokta altı T büyüklüğünde kuvvet gelir. Dönme noktasına göre tork aldığımızda P ağırlığı, çubuğun ağırlığı ve kuvvetin arkadaşlar döndürme yönleri bu şekildedir. sıfır nokta sekiz T O noktasına geçtiği için tork oluşturmaz. Çubuk dengede olduğuna göre sıfır nokta altı T çarpı uzaklık dört bölme eşit olmalı. dört çarpı uzaklık bir bölme artı dört çarpı uzaklık iki bölme. Bu durumda sıfır nokta altı T çarpı dört eşittir dört artı sekiz. Her tarafı dörde böldüm arkadaşlar. Buradan bir, buradan iki geldi. sıfır nokta altı T eşittir üç. Bu durumda T'nin büyüklüğü arkadaşlar otuz bölü altıdan beş yapmış oldu. beş Newton yapmış oldu. Bizden arkadaşlar O noktasındaki duvarın çubuğa uyguladığı tepki kuvveti sorulmuş. Sistem dengedeyken aşağı gelen toplam kuvvet yukarı gelen toplam kuvvete eşit olmalıdır. Aşağı gelen toplam kuvvetin büyüklüğü sekiz olduğu için yukarı gelen kuvvetin büyüklüğü de sekiz olmalı. Yukarı doğru gelen kuvvet bakın burada sıfır nokta altı T, T'nin büyüklüğü beş Newton'du. Bu durumda sıfır nokta altı çarpı beşten buradaki büyüklük üç Newton yaptı. Aşağı sekiz geldiği için yukarı sekiz olması için O noktasında yukarı doğru beş Newton'luk bir tepki kuvveti oluşur. Ve yatay doğrultudaki kuvvetin büyüklüğü sıfır nokta sekiz T olduğundan T gördüğüm yere beş yazdım. Burası dört Newton yaptı. Demek ki O noktasında sağ tarafa doğru bir de arkadaşlar dört Newton'luk bir kuvvet olması gerekir. O zaman O noktasındaki kuvvetlere baktığımızda yukarı doğru ve sağ tarafa doğru kuvvetimiz varsa buradaki arkadaşlar e, tepki kuvvetinin büyüklüğü yukarı doğru beş Newton ve sağa doğru dört Newton olması gerekiyor. Açı doksan derece olduğundan buradaki kuvvetin büyüklüğü Pisagor bağıntısından dördün karesi artı beşin karesinin karekökü. Yani kök içinde arkadaşlar on altı artı yirmi beş işlemi yaparsak topladığımızda arkadaşlar kırk bir yapacak. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Birinci ifademiz kuvvetin en büyük döndürme etkisi kuvvetin dönme eksenine paralel olduğu durumda gerçekleşir. İfademiz hatalı. E, kuvvetin döndürme etkisi yani torku kuvvetin arkadaşlar dik olduğu durumda maksimum değer alır. İkinci ifademiz bir cisim sabit hızla hareket ediyor ise dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Cisim sabit hızla hareket ediyorsa net kuvvet sıfır olacak. Yani cisim dengede olacak, ifademiz hatalı oldu. Üçüncü ifademiz bir cismi etkeden net tork sıfır ise cisim sabit hızla hareket edebilir. Net torkun sıfır olduğu durumda arkadaşlar cisim sabit hızla hareketini sürdürebilir. Ya da e, cismin hareketiyle aynı yönlü bir kuvvetimiz varsa arkadaşlar burada cisim hızlanabilir. Bu kuvvet tork oluşturmaz. Eğer kuvvet bu şekilde ise cisim arkadaşlar hızlanır. Ama cisim sağ tarafa doğru giderken kuvvet bu şekilde ise cisim arkadaşlar sabit hızla hareketini sürdürür. Her iki durumda da kuvvet arkadaşlar tork etkisi oluşturmaz. Doğru cevabımız yalnız üç C seçeneğinde verilmiştir. Özdeş K L çubukları şekildeki gibi dengelidir. Beta büyük alfa olduğuna göre kuvvetlerin büyüklükleri oranı F bir bölü F iki hangilerine eşit olabilir? Arkadaşlar çubuklar özdeş olduğundan bunların arkadaşlar kütle merkezleri ve ağırlıkları aynı hizada ve aynı büyüklükte olmalı. Bakın orta noktasında ve orta noktasında olsun. Ağırlıkları da G kadar G kadar. Burada arkadaşlar eğer kuvvetler paralelse dik uzaklığı bulmaya gerek kalmadan çubuk üzerindeki uzunluktan F bir ve F iki değeri bulunabilir. Bakın bu uzaklık D kadar, bu uzaklık D kadar, bu uzaklık D kadar, bu uzaklık D kadar. Bu durumda F bir çarpı iki D eşittir G çarpı D'dir. F birin büyüklüğü buradan G bölü iki yapar. Yine arkadaşlar kuvvetler paralel olduğu için dik uzaklığı bulmaya gerek kalmadan direkt çubuk üzerindeki uzunluğu kullanıp tork alabiliriz. O noktasına göre tork aldım.
F iki çarpı iki D eşittir G çarpı D. Buradan F ikinin büyüklüğü de G bölü iki yaptı. Bizden F bir bölü F iki oran istenmişti. Oranlarsak arkadaşlar buradan cevabımız bir çıkar. Yalnız iki olabilir. Doğru cevabımız B seçeneğine verilmiştir. Ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuklar ile şekildeki sistemler oluşturuluyor. Buna göre hangi sistem serbest bırakıldığında şekildeki konumda dengede kalır? Arkadaşlar burada sistemlerin dengede kalabilmesi için ağırlıkların birleştiği nokta iplerin üzeri dahil arada bir yerde olacak. Yani bakın şu aralıkta bir yerde buradaki ağırlıklar birleşirse bu sistem dengede kalır. İkinci şekilde şu aralıkta bir yerde e, cisimler birleşirse sistem dengede kalır. Üçüncü sistemde yine arkadaşlar şu aralıkta bir yerde cisimler birleşirse sistem dengede kalır. Bu birleşim noktası iplerin üzerinde arkadaşlar dahildir. Eğer iplerin üzerinde dahil olmak üzere bu kırmızı çizdiğim bölge içinde cisimlerin ağırlık merkezi kalmışsa e, bu durumda arkadaşlar e, sistemler dengede kalır. beş P ağırlığı ikiden büyük olduğu için arkadaşlar şu noktaya göre bir tork alalım. beş çarpı bir sol taraf beş yaptı. iki çarpı iki sağ taraf dört yaptı. beş dörtten daha büyük olduğu için bu iki parçanın birleştiği nokta bu noktanın sol tarafında kalacak. İplerin arasında ve üzerinde kalmadığı için bu sistem dengede kalmaz. dört P daha büyük olduğu için arkadaşlar bakın ipe göre yine tork aldık. dört çarpı bir sol taraf dört yaptı. iki çarpı bir sağ taraf iki yaptı. dört daha büyük olduğu için bu iki cismin birleştiği nokta bu noktanın arkadaşlar sol tarafında kalacak. İplerin üzeri ve dışarısında, iplerin üzerinde ve arasında kalmadığı için yine arkadaşlar bu sistem dengede kalmadı. Üçüncü sisteme baktığımızda arkadaşlar iki P daha büyük olduğu için bakın şu noktaya göre bir tork alalım. iki P çarpı bir sağ taraf iki yaptı. P çarpı iki sol taraf iki yaptı. iki iki eşit olduğu için bu iki ağırlığın birleşim noktası arkadaşlar ipin üzerine geldi. İpin üzeri ve arada kaldığı sürece sistem dengede kalabiliyordu. Demek ki üçüncü sistem dengede kalabilir. Doğru cevabımız yalnız üç C seçeneğiyle verilmiştir. Sırasıyla R, iki R, iki R, üç R yarıçaplı X, Y, Z, T silindirleri iç içe geçirilmiş olup P iki P yükleri şekil bir ve ikide F bir, F iki kuvvetleriyle dengeleniyor. Buna göre F bir bölü F iki oranı kaçtır? Arkadaşlar sistem dengede ise dönme noktasına göre net torkun sıfır çıkması gerekir. Şekil birde O bire göre tork aldığımızda P çarpı R eşit olmalı. F bir çarpı dik uzaklık iki R. Buradan F birin büyüklüğü P bölü iki çıktı. Şekil ikide O ikiye göre tork aldığımızda iki P çarpı uzaklık iki R eşit olmalı. F iki çarpı dik uzaklık üç R kadar. Buradan F ikinin büyüklüğü dört P bölü üç yaptı. Bizden F bir bölü F iki istenmişti. F bir bölü F iki için F birin büyüklüğü arkadaşlar P bölü iki bölü F ikinin büyüklüğü de dört P bölü üç. Birinci aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Buradan arkadaşlar işlemleri yaparsak üç bölü sekiz gelir. Doğru cevabımız A seçeneğine verilmiştir.
O noktasından geçen sürtünme ekseni etrafında serbestçe dönebilen ağırlığı önemsiz çubuk F bir F iki büyüklüğündeki kuvvetler ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar O'dan geçen eksene göre çubuk dönebiliyormuş ve çubuğun ağırlığı da önemsizmiş. Birinci ifademizde F birin torku F ikinin torkuna eşittir. Arkadaşlar F birin torku ile F ikinin torku arkadaşlar kuvvetler zıt yönlü olduğundan zıt yönlü tork oluşturur. Sağ el kuralına göre arkadaşlar bakın F birin dönme, döndürme yönü saatin dönmesine zıt yönlü, F ikinin döndürme yönü ise saatin dönmesi yönünde oldu. Sağ el kuralından F birin torku düzlemden dışarı doğru T bir olsun. F ikinin torku sağ el kuralına göre düzlemden içeri doğru T iki olacak. Sistem dengede olduğundan T bir büyüklüğü T iki büyüklüğüne eşittir ama vektörel yazarsak T bir eşittir eksi T iki olması gerekir. Burada torkları eşit dediği için ifademiz hatalı oldu. İkinci ifademizde F bir kuvveti F iki kuvvetinden büyüktür demiş. Bu sistem dengede olduğuna göre F bir çarpı dik uzaklığımız arkadaşlar iki eşittir F iki çarpı dik uzaklığımız üç. Bu durumda F birin büyüklüğüne biz üç F kadar dersek F ikinin büyüklüğü iki F kadar yapar. Yani F bir kuvveti F iki kuvvetinden büyük olur ifademiz doğrudur. Üçüncü ifademizde F bir kuvveti K, F iki kuvveti L noktasından uygulansaydı çubuk yine dengede kalırdı demişiz. Ekranı arkadaşlar bir temizledim. Biz burada F bir ve F ikinin büyüklükleri arasındaki ilişkiyi bulduk. bulduk. F birin büyüklüğüne üç F, F ikinin büyüklüğüne arkadaşlar iki F dedik. F bir kuvveti K noktasına, yani buradaki arkadaşlar üç F kuvveti K noktasına, F iki kuvveti iki F kuvveti de arkadaşlar L noktasına geldiğinde F bir kuvvetinin torku üç F çarpı birden üç F D kadar yaptı. F ikinin torku iki F çarpı ikiden dört F D yaptı. dört F D daha büyük olduğu için sistem arkadaşlar saatin dönmesi yönünde dönme hareketi yapar. Yani dengede kalmaz. İfademiz hatalıdır. Doğru cevabımız yalnız iki B seçeneğinde verilmiştir. Ağırlığı üç P olan eşit bölmeli düzgün türdeş çubuğun üstünde her birinin ağırlığı P olan bilyeleri eşit ve sabit hızlarla şekildeki ok yönünde yuvarlanmaktadır. Buna göre A bilyesi hangi noktayı geçerken çubuğun dengesi bozulur? Arkadaşlar çubuk türdeş üç P ağırlıklı. Çubuk toplamda on bölmeli. Bu durumda ağırlık merkezi orta noktasında beşinci bölmede olacak. Bakın burada üç P kadar ağırlığımız var. Sisteme baktığımızda arkadaşlar bilyeler sağ tarafa doğru gittiği için burada çubuk arkadaşlar bu birinci destek olsun. Birinci destek üzerinde bakın bu nokta etrafında dönüp devrilebilir. Burada arkadaşlar A bilyesi iki bölme gittiğinde bu noktaya geldiğinde B de arkadaşlar iki bölme gider. Artık burada B var, burada A vardı. C de iki bölme gider, bu noktaya C gelir. Ve sistem bu şekildeyken arkadaşlar desteğe göre tork aldığımızda bunların her birinin kütlesi P kadardı. Sağ taraftaki torkun büyüklüğü P çarpı ikiden iki. Sol tarafa baktım arkadaşlar. C bu noktadaydı. P çarpı ikiden iki artı üç P çarpı birden üç yaptı. Buradaki B'nin ağırlığı destek üzerine geldiği için tork oluşturmadı. Buraya baktığımızda arkadaşlar beş P ikiden daha büyük olduğu için bu sistem arkadaşlar dengede kalır. Dengenin bozulması için ağırlık merkezinin bu desteğin üzerindeki noktanın sağ tarafına geçmesi gerekirdi. O zaman arkadaşlar ekranı bir temizledim. Buradaki A bir bölme daha hareket etsin. Yani M noktasına gelsin. Çubuğun ağırlığı üç P kadar demiştik. A arkadaşlar M noktasına geldiğinde burada A var. A B arasındaki uzaklık iki bölme olduğundan B arkadaşlar K noktasına gelir. Ve B C arasındaki uzaklık iki bölme olduğundan C de arkadaşlar çubuğun ağırlık merkezinin olduğu yere gelmiş oldu. Artık şunlar yok. Bunların her birinin ağırlığı arkadaşlar P kadardı. Şimdi tekrardan desteğe göre tork alıyorum arkadaşlar. Bu noktaya göre tork aldığımızda eğer denge varsa sistem dengede, sağ tarafın torku daha büyükse sistem devrilir. Sol tarafın torku daha büyükse sistem yine dengede kalır. Buradaki noktaya göre tork aldığımızda sağ taraftaki ağırlık P, uzaklık bir. Bakın buradan bir geldi. Artı sağ taraftaki ağırlık P, uzaklık arkadaşlar üç. Buradan üç geldi. Eşit mi diye baktım. Sol tarafa baktığımızda e, toplam ağırlık aynı hizada olduğu için dört P çarpı birden burası dört yaptı. dört dört eşit olduğu için şu an arkadaşlar sistemin kütle merkezi tam desteğin üzerinde. Yani bu sistem için en fazla arkadaşlar A cismi M noktasına kadar gelebilir. M noktasını geçtiği anda sağ tarafın torku daha büyük olacağı için çubuk arkadaşlar dönme hareketi yapar. Çubuğun dengesi bozulmadan cisim arkadaşlar en fazla M noktasına kadar gelebilir. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir. P ve iki P ağırlıklı cisimler ve ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubukla şekildeki sistemler oluşturulmuştur. Buna göre çubuklar serbest bırakıldığında hangileri dengede kalır? Arkadaşlar birinci sisteme baktığımızda iki P ve P ağırlıklı cisimler bakın şu noktada birleşir. iki P çarpı bir iki eşittir P çarpı ikiye, bu tarafta iki oldu. Buradaki birleşim noktası iplerin üzeri ve arasına geldiğinden dolayı burada arkadaşlar sistem dengede kalır. Dengenin sağlanabilmesi için birleşim noktası ya ipin üzerine ya da arkadaşlar arasına bir bölgeye gelmesi gerekir. Bu doğru. İkinci sisteme baktığımızda arkadaşlar burada herhangi bir noktaya göre tork alacağız. Zıt yönlü tork oluşturan kuvvetler birbirini dengeliyorsa sistem dengede kalır. Çubuğun önce arkadaşlar sağ ucundaki ipe göre tork aldım. İp bakın buradan saatin dönmesi yönünde, ağırlıklar da saatin dönmesine zıt yönlü tork oluşturdu. Burada sistem dengelenebilir. Bu e, soru için arkadaşlar tekrardan diğer ipe göre bir daha tork almak gerekir. Bakın bu ipe göre tork aldığımızda bu noktaya göre P ağırlığı saatin dönmesine zıt yönlü. iki P ağırlığı ve ip arkadaşlar saatin dönmesi yönünde tork oluşturdu. E, burada zıt yönlü tork oluşturan kuvvetler olduğu için arkadaşlar yine bu sistem dengede kalır. Üçüncü şekle baktığımızda arkadaşlar iki P ve P ağırlıklı cisimler e, bu noktada birleşir. iki P çarpı bir P çarpı iki eşit olduğu için birleşim noktası bu nokta oldu. Birleştiği nokta ipin hizasında olduğu için arkadaşlar yine bu sistem dengede kalır. Doğru cevabımız E seçeneğine verilmiştir.